Herkese günaydın. Mutlu hafta sonları. Yine bir bahçe günlüğü. Bugün bostanımızı ektik. Dün daha doğrusu başladık. Bugün bitti. Hafif de yağmur yağdı, yağdı, güzel oldu. Toprağı hafif yumuşattı. Şöyle size göstermek istediğim bir mısır tohumu var. Bu mısır tohumlarını Tunceli tarafında bir Ermeni bir abiden aldım. Adam tohumun değerini bilen bir adam. Yalnız bakın şurada bir tane kırmızı fasulye ta buradan gözüme batıyor. Orada öyle bir tanesi çıkık kalmış. Hem de iki tane. Ay. O Ermeni abi Tunceli Pülümür tarafında böyle bir köydü. X Kuanzarlı bir şey köyün adı. Bu mısırlar söylediğine göre altmış yetmiş yıllık bir mısır. Bir koçanda renkli renkli mısırlar falan çıkıyor böyle. Rahat böyle sekiz dokuz çuvalda tohumluk ayırmış. Ya abi bir koçan ver dedim. Parasını ise vereyim. Hani ekeyim diye vermedi. Bir sigara jelatinine şöyle yedi sekiz tane koydu. Bu yeter sana dedi. üç senedir ben de çoğalttım. Biraz da ona inat. Bütün köye herkese dağıttım. Herkes de tohum olsun diye. Hırs ettim anlayacağınız. Şimdi yine şu alt baş sıra komple ta ileriye kadar ilk sıra mısır. Bu sıra ta sona kadar yeşil fasulye. Bu sıra yine yeşil fasulye. Bu sıra biberlerimizin olduğu sıra. Bu sıra dört çeşit domates var. Dört çeşit de biber var. Burada dört çeşit domates var. Burada salatalıklar var. Şurada marul yatağı diyoruz biz buna. Marulu önce buraya hazırlıyorsun. Fidele, ondan sonra biraz büyüdükten sonra fidelemeye başlıyorsun. Burada salatalıklar var. Şurada kavunlar var. Şurada patlıcanlar var. Şunlar altın çilek. Bunları çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Şurada kabaklar var. Burada yine domatesler var. Sah şey aldım bağ burasını. Bir iki güne toplar. Şunlar yine altların hepsinde de bal kabakları var. Bunlar böylece boş alanda çıkıp gidecekler. Şurada da hatırlıyorsanız bademlerimi göstermiştim. Bademlerim de oldu. Hatta çağlaya döndüler çok şükür. sekiz sene sonra Bunda yok. sekiz sene sonra Çağla'ya döndü beyefendiler. Bunu da arkadaşlar, dedem dedi ki oğlum bunlardan bir şey olmayacak, kes gitsin bunlar dedi sekiz sene meyve vermeyince. Dedim ki dede bir sene daha dursun mu? Yok dedi, kes gitsin onlar dedi, hiçbir şey vermeyecek bunlar dedi. Boş yer işgal etmesin dedi. Baltayı aldım geldim dibine vurdum. Sana dedim bu sene son. Bu sene meyve verdin verdin. Vermedin yoksa bıçağı yersin. Baltayı sapına vururum dedim. sekiz senedir meyve vermeyen ağaç. Bütün hepsinde badem dolu şu an. Bir iki tanesinde yok. Onlar da herhalde erkek olan ağaçlar. Bu sene bereketli gidiyor ya. Meyveler falan güzel. Ben bu sene kıtlık bekliyordum ama Rabbime bugün de şükürler olsun. Şuraya da bahçeye burası kaldı. Buraya da ufak bir çardak gibi bir şey yapacağım. Hani burayla uğraşırken falan malum diğer videolarda köpeklerin kovaladığı ayıları görmüşsünüzdür. Ayı falan çok geliyor buraya. Şuraya diyorum ufak bir çardak gibi kapalı bir alan yaparsam, hani oldu ya akşam sulamaya falan geldiğimde çıkar mıkarsa saklanacağım bir yer olsun. Tırkıcını falan yaptım da o pek tırkıç falan dinlemez yani, şöyle kapı. Girer yani her yerden girmek istedikten sonra. Bayağı da uğraştım değil mi? Bunlar da karamuk arkadaşlar. Bunun yaprakları çok lezzetlidir. Yeşil yeşil. Ben salatada çok seviyorum. Ay. Kapımızı da kilitleyelim. Çok güzel bir şey yapmışım. Ortalık yemyeşil. Şimdi sıra arılarda. Bir gidelim arılara bakalım. Hani diyorlar ya bahçe yapıp cumartesi pazar organik hayat. Allah belasını versin onun benim. Ne bel kaldı, ne şey kaldı, hiçbir şey. Ölüyorum ya yorgunluktan. Cevizlerimiz de güzel maşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.